Skibidi 79 Part 2'nin sıntıları sonunda geldi. Sonunda arkadaşlar, yani aylar, yıllar, asırlar sonra bu sıntılar geldi ve şöyle bir ikonik olay var. İronik olay var. Biliyorsunuz kendi Skibidi 79 Part 2'mi yapıyorum ve ondan bir sıntı paylaştım topluluk sekmesinde ve ondan birkaç saat sonra gerçek sıntı geldi. Bu adam gerçek dafuqboom. <laughs> Bu videoda arkadaşlar 8 tane fotoğraf olacak. 3 tanesi falan sıntı ve diğerleri de yeni bilgiler DaFuq'tan. Sonuncu fotoğrafta yine benim kendi Skibidi 79 Part 2'mden bir sıntı olacak. Onu da yarın yayınlayacağım. Her şey çok güzel gidiyor. Güzel bir animasyon çıkarmaya çalışacağım ama acemi olduğumu da aklınızda bulundurmanız gerekiyor arkadaşlar ama bir şeyler yapacağım neyse. O zaman hazırsanız hadi gelin sıntıları incelemeye başlayalım. Ve evet, sonunda sıntı videosuna geçtik. Aylar, yıllar, asırlar sonra abi gerçekten. Bir sürü skibidi videosu çekiyoruz. Sıntı da yok, sıntı yok. Bölüm nerede? Bölüm şurada, bölüm burada. Ve ilk konuşma geliyor. Boom! Evet, bu bir mail konuşması ve bu gerçek mi diye sordular. Onu da göstereceğim. Bu DaFuq Boom'a atılan bir mail ve DaFuq Boom'un karşılık verdiği, DaFuq Boom'un cevap verdiği mail. Ve diyor ki dafuq yavaş ilerliyor. Ya birisi bölümü sormuş. Yavaş ilerliyor. Bu aylarda eskisi kadar çok çalışmak için motivasyon bulmakta zorlanıyorum. Bak mesela bunu diyor ya, tokada vurasım geliyor DaFuq Boom'a, neyse. Bunun başlıca sebebi paylaşmama izin verilmeyen bazı arka plan işleri. Arka planda bir şeyler yaşıyormuş. İşte taşınmıştı, maşınmıştı, onlardan dolayıymış. İkinci bölüm çok karmaşık olmasa da oldukça kalabalık. Bir sızıntı paylaşmayı düşündüm ama aklıma gelenlerin çoğu neler olacak konusunda önemli ipuçları veriyor. Bu geçen videolarda bizim söylediğimiz mesele. Yani sızıntı vermemesinin sebebi bir sızıntı verdiği an tüm bölümün olayı açıklanabilir. Çünkü Speakerman'ler geçecek bölümde. Speakerman base'ini göreceğiz. Yani ben önceden söylüyorum bunu. Animasyonların çoğu tamamlandı. Bolca parçacık çalışması vardı. Parçacık çalışması yapıldı. Sadece animasyon olsaydı, ışık ve parçacık olmasaydı bölüm bir haftada bitebilirdi ama efektler çok fazla zaman alıyor. Animasyonun kendisinden çok daha fazla. Yani kısacası diyor ki hani pişiriyorum ben diyor, mükemmel bölüm çıkacak diyor. İşte kalabalık bölüm olacak diyor. İşte hani çok fazla karmaşık olmayacak ama kalabalık olacak diyor. Lore değil de böyle biraz daha patırtı kütürtü olacak diyor. Güzel gidiyor diyor ama diyor yavaş ilerliyor diyor. Çünkü diyor işte arka planda bir şeyler yaşıyorum, o yüzden çok da üstüne düşemiyorum diyor. Ve İbio da bunu soruyor. Bu gerçek mi diyor Dafuq'a. Dafuq da like diyor. Evet, bu ya gerçekmiş. Adama evet mail atabilirsiniz Dafuq'a, cevap verebilir arkadaşlar. <laughs> Şimdi herkes 500 milyon kişi mail atıyor değil mi? Ve son ek konuşmamız şu. Metinde yazanlara bakılırsa öyle düşünüyorum ama rahatsız olmanızı istemediğim için bu video yapmamam gerektiğini merak ediyorum. Ayrıca bölümün %60'lık bir paya sahip olduğunu söylentisini gördüm. Ama bu sanırım bir söylenti. Dafuqboom diyor ki animasyon neredeyse bitti. Ama bu sadece animasyon. Evet, bunun işte animasyon, montajı, cartı curtu. Karşılaştırma yapmak gerekirse 40 saniyelik sıkı bir dövüş sahnesinde efektler yapmak için 4 gün harcadım ve henüz işim bitmedi. İyi ve kötü. <laughs> Bir iyi salmış, bir kötüyü salmış abi. Bu da ne anlamalıyız bilmiyorum ama neredeyse animasyon bitiyormuş ama dövüş sahnesi, mövüş sahnesi, efektler asıl meseleymiş. Efektlerden dolayı bayağı sürüyormuş. Ben de size şöyle söyleyeyim, bu videonun sonunda kendi Skibidi 79 Part 2'mden, yani yarın gelecek videodan sıntı vereceğim ama ben de yani hak vermeye başladım DaFuqboom'a. Ben daha yani o daha profesyonel, o daha kolay yapıyordur. Ama hani onunki de bayağı efektli. Dafo hak verdim biliyor musunuz? Ben de hak verdim yani animasyon yaparken. Son iki konuşma. Bir de şu 40 saniyelik sahnenin bu kadar zor olmasının sebebi savaşın çok yoğun olması mı demiş.
Boom da evet demiş. Yoğun demek hani çok fazla kişi olmasın demek. İkinci bölüm yani Part 2 genel olarak oldukça yoğun. Ya bir sürü farklı karakter göreceğiz muhtemelen. O da Speakerman'lerle alakalı, bak görürsünüz. Ben size diyorum Speakerman'le alakalı, o yüzden spoiler vermiyor. Ve şimdi 79 Part 2'nin sızıntıları geliyor. Hazır mısınız arkadaşlar? Herkes videoya like atsın. 5 like atın bu videoya. 5000 de değil, 10.000 de değil. 5 like gelir mi arkadaşlar? Bir yazar mısınız? Sizce 5 like gelir mi? Ve hazırsanız sızıntı karşınızda. Burası neresi? Burayı herkes biliyor. Burayı herkes biliyor. Burası Kameraman Base'i ve evet, hiç tanınmayacak bir halde. Kameraman Base'in içine artık girmişler. Yani buraya Titan Speakerman dahil olabilirdi, G-Man dahil olabilirdi ama sanırım olmamış ve içinden geçmişler. Tüm mekan patlamış. Ama biz böyle burayı görebiliyorsak sanki savaşın sonrasıymış gibi. Hani sanki sonradan bir ekip gelmiş ve Kameraman Base'ini bu halde görmüş. Yetişememiş bir ekip gibi gözüküyor. Onların povundan görüyormuşuz gibi geliyor. Çünkü fark ettiyseniz parçalanmış, her yer patlamış. Base'e kadar girmişler muhtemelen. Ve yani muhtemelen sonradan gelen bir ekip ve Kameraman Base'in halini görüyorlar. Böyle bir mevzu dönüyor burada. Bana öyle geliyor. Bunun dışında yani etrafa baktığımızda çok üzücü sahne ya. Kameraman base'i kalmamış abi ortada. Ve son iki sızıntıya geçmek gerekirse boom. Bu da kameraman base'inin farklı bir açısından. Sanki üstte bir şeyler gözüküyor üst tarafta. O da yanıyor. Her yer yanıyor oğlum. Base'in içinden geçmişler. Ama bakarsanız arka planla karşılaştırırsanız, yani arka plana bakarsanız buradan zaten aynı olmamasını görebilirsiniz. Arka plandaki hava farklı. Ondan sonra mekan zaten bir sürü adam vardı mekanın tam ortasında. Ondan sonra Titan TV-Man vardı, Duchess vardı, Astrolar vardı. Hani bunların hiçbiri yok ve sanki kıyamet sonrası dünya gibi. Her yer patladıktan sonra, her şey mahvolduktan sonrası gibi. Çünkü burada muhtemelen Duchess da yok, TV-Man de yok, hiç kimse yok. Yani burası patlamış ve destek gelmiş ama destek bayağı sonra gelmiş. Bu yüzden sonradan gelen bir destek ekibinin kameraman base'inin son halini göreceğini dışarıdan ve içeriden bunu söyleyebilirim. Bence böyle bir mesele dönecek. Ve şimdi son sızıntı gelecek. Tabii ondan sonra da ben kendi bölümümden sızıntı vereceğim size. Ve boom, evet, her şey mahvolmuş. Kameraman base'in içi bomboş. Her şeyi ışınlamışlar ama yani sadece Plunger Man'in statüsü, yani şey heykeli kalmış. Evet, yani üzücü, çok üzücü bir sahne arkadaşlar. Yani düşünsenize, çok büyük şeyler var. Çok bir sürü adam vardı burada, teknolojik itemler ama hepsinin ışınlamaları güzel çünkü Astrolara bırakırlarsa sıkıntı. Tek tek tüm base'leri ele geçiriyor onlar da. T-Man'in base'i gitti. Ondan sonra şimdi kameraman base'i gitti. Tek Speakerman base'i kaldı ve hani onu göreceğiz bu bölümde. Bu yüzden fark ettiyseniz sadece kameraman base'inden sızıntı gelmiş. Bu yüzden hani kameraman base'inden sızıntı alıyoruz sadece, dışı ve içi kıyamet sonrası. Yani her şey patladıktan sonra geleceğiz ve bakacağız. Yani sonuçta şey de olabilir bu. Sanki dışarıdan bir kameranın izleyip şöyle uzaktan birinin izlemesi de olabilir. Speakerman'lerin bir televizyondan kameraman base'inin son halini dışarıdan ve içeriden görmesi de olabilir. Ya burada efektsiz şekilde görüyoruz. Yani burası efektli şekilde kamera kaydı olarak gözükebilir. Bunu demeye çalışıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani sizce böyle olabilir mi? Veya dediğim gibi sonradan birinin gelip ekibin sonradan yetişip hani En son duruma bakması falan mı? Böyle mi gözükecek sizce? Bana kalırsa o Connection Lost sahnesinden direkt şeye bağlanacak yani. Speakerman base'ine bağlanacak. Veya işte başka bir, yani muhtemelen benim aklıma şu da yattı. Speakerman base'inde kameralara bakacağız. Bir yerden işte burası efektli şekilde kamera kaydı olarak gözüküyor. Bakacaklar. Base'de hiç kimse kalmamış. Çünkü bunu bir flashback olarak göremeyiz. Ayrı bir sahne olarak göremeyiz. Çünkü Skibidi Tuvalet'te sahne göreceğimiz zaman bir kameramanın povu olmak zorunda. Bir kameraman gözünden onu görmek zorundayız. Veya bir speakerman. Ya da işte kurulu bir kameranın sağa sola dönerken hani kamera kaydını göstermesi böyle olmak zorunda. Onun dışında bu şekilde göremeyiz. Yani dediğim gibi ya muhtemelen sonradan bir ekip gelecek. Base'in son durumunu görecekler. Böyle harabelere atlayıp işte harabelerin içinden geçip base'in içine girecekler. Bakacaklar ne durum. Yani sonradan gelen Speakerman ekibi. Veya işte normal bir kameradan Speakerman base'inden burayı izleyecekler. Bakacaklar. Hiçbir şey yok. Yani böyle bir mevzu dönecek bence. Sızıntılar ve konuşmalar burada bitiyor ama daha farklı, daha fazla sızıntı gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Yeni sızıntı geldiğinde şey olarak paylaşırım. Yayında falan paylaşırız. Yayın olarak videosunu çekeriz. Ama şimdi asıl mesele arkadaşlar, yarın DaFuq'tan önce Skibidi 79 Part 2 çıkaracağım. <laughs> Tabi aynı kalitede olmasa da yine de kendi kalitemin üstüne birazcık koyduğumu düşünüyorum ki şöyle düşünün, ben 8 aydır animasyon yapmıyorum. Bir kere bir animasyon hani şeyde yapmıştım. 8 ay önce de çok acemiydi, hiçbir şey bilmiyordum. Bir ay olmuştur Skibidi 79 Part 2 Fanmade diye bir animasyon yayınlamıştım bu kanalda biliyorsunuz. Onun ismini değiştirdim işte Titan Speakerman gelseydi falan filan diye ama o bölümde 79 Part 2 kendi yaptığım 79 Part 2'nin içinde olacak. Ama ekstra kaç saniye olacak biliyor musunuz? Aynen, ekstra 3 saniye olacak ve o bölüm ortasında falan geçecek ama hepsi bağlantılı olacak. Hiç şaşıracağınız şeyler olacak, çok şaşıracağınız şeyler. İlk sızıntıyı böyle verelim arkadaşlar. Bu benim kendi 79 Part 2 animasyonumdan. Daha detaylı böyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Kameraman base'in içi yanıyor. Her yeri ışınlamışlar. Sadece bir kişi kalmış. Neden T-Man'e böyle bakıyoruz? Ne olacak? Ne bitecek? Hatta bir sızıntı daha gösterebilirim bilmiyorum. Yani animasyonun %50'si falan bitti. Bugün de bitiririm tamamen. Bir önemli kısmı kaldı yani, onu söyleyeyim, başı. Animasyonun başı kaldı. Adam artık kendi skibidi animasyonu çıkarmaya başladı. <laughs> Her neyse arkadaşlar, yani oradan nasıl göstersem bilemedim. Bu video 5000 like'ı çok hızlı geçsin arkadaşlar. Toplulukta ikinci spoiler'ı da paylaşıyorum. O zaman abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka görüşmek üzere. Yandaki videoya tıklayabilirsiniz. Bölüm geldiğinde yanda gözükür zaten, oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. İlk gösterimi gelecek. O zaman kendinize iyi bakın. Başka görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.